Ben bir gün yatakta uzanırken babam geldi siyah bir poşetin içinde bana emekli ikramiyesini kuruşuna dokunmadan bıraktı. Dedi ki git ne yapıyorsan yap. İstanbul'da bir arkadaşım vardı, onu aradım. Ya dedim ki ben artık burada durmayı düşünmüyorum. Bir miktar param var. Ben iş yapmayı düşünüyorum İstanbul'da. Gelip iş yapacağım. Bana dedi ki gel bir bakarız. O babanın emekli parası üzerinde o kadar öyle bir ağır bir yük ki. Onda o 11 kişinin hakkı var. İstanbul'a geldim ve hemen bireysel ticarete başladım. 3-5 yıl öyle bireysel ticaret yaptım. Sonra bir baktım dedim ki bir insan bireysel ne kadar büyüyebilir ki? Bir sınırı var dedim. Şirketleşmek lazım. 9 Haziran 2008'de Hasan Elektriği kurdum. Hasan Elektriği kurarken büyük işler yapacağım haliyle kurdum. Yalnız İstanbul'a gelirken şöyle bir korkular vardı. Bana bu korkuyu verdiler. Ya orası İstanbul, sana mı kaldı? Orada seni dolandırırlar. Sen mi yapacaksın bu işi? İstanbul'da bu işleri yapacak adam mı kalmadı? Oğlum İstanbul'a gidenler kendileri aç zaten. Bak seni çarpacaklar falandı filandı. Genelde hep böyle olur. Ben hiç kimseyi dinlemedim. Kulağımı kapattım. Tek başıma 20 yaşında, 21 yaşında bir genç geldim İstanbul'a.